Kanada'da boyayacak taş vardı değil mi Musa abi?
Tabii vardır. Taşsız yer mi olur?
Arkadaş bulabilir miyim?
Bulursun. Neden bulamayacaksın? Benim bile bir arkadaşım var orada. Yıllar önce göç etmişti. Arada konuşuyoruz.
Güzel bir yer miymiş?
Güzelmiş. Akça açı şurubu diye bir şey oluyor. Pankekin üzerinde döküyorlarmış. Sen de gidince denersin, sonra bana haber edersin. Bakalım övdüğü kadar güzel miymiş?
Tamam. Aa! Musa abi bak ne kadar güzelmiş. Bunu yanımda götüreceğim. Kardeşimle birlikte boyarız.
Ali! Benimle gel.
Taşım düştü.
Annem ne söylerse söylesin. Fikrim değişmeyecek. Ali gidecek.
Aliço olan bitenden etkilenmeden halledebilirsek. Benim endişem o. İlk tartışmaya şahit olmamasını sağladık ama bundan sonrası da olacak. Eninde sonunda Afife Hanım'la yüz yüze gelecek. Bu beni çok endişelendiriyor. Onun üzülmesini hiç istemiyorum.
Annemin kabullenmesi kolay olmayacak. Belki Ali de çok üzülecek. Ama babasına, kardeşine kavuştuğu zaman her şeyi unutacaktır. Bu Ali'ye senin ördüğün kazak değil mi?
Hatırlıyor musun?
Nasıl hatırlamam? Gözlerinden uyku akıyordu. Bu kazağı bu gece bitireceğim diye inat etmiştin. Sonra da kucağında şişlerle uyuyakalmıştın. Sen ona hep annesiymiş gibi kol kanat gerdin. Annelik sana ne kadar da yakışmıştı.
Sen de tıpkı bir baba gibiydin. Sana da yakışmıştı.
Peki bunu hatırlıyor musun? Deniz kenarındaydık. Rüzgar Aliço'nun başından alıp götürmüştü. Yakalayacağız diye sırılsıklam olmuştuk.
Efendim, hanımefendi kapıyı kilitlediler.
Anne ne yaptın sanıyorsun? Anne hemen aç şu kapıyı. Hemen yedek anahtarı getir. Hadi hızlı.
Peki efendim, hemen getiriyorum.
Ne oluyor Orhun? Her şey yolunda mı?
Anne! Aç şu kapıyı. Aç diyorum sana. Anne bak son kez söylüyorum, Ali'yi bırak. Ali babasıyla gidecek anne. Ne sen ne de bir başkası bunu engelleyemez.
Ali'nin o adamla gitmesine asla izin vermem. Asla! O adam kötü birisi.
Koruma Ali. Benden mi korkuyorsun yavrum? Ben seni korumaya çalışıyorum. Seni o canavara vermem. Veremem.
Benim babam canavar değil.
Anne! Çok uzattın. Aç artık şu kapıyı.
Biraz sakin mi olsan? Ali çok korkacak.
Sen kurtuldum dedikçe olay iyice ilginçleşiyor. Hala Orhun mu kazanacak diyorsun?
Afife Hanım lütfen. Aliço'ya bunu yaşatmayalım ne olur.
Sen karışma. Torunum burada kalacak. O adam hepinizi kandırmış olabilir. Ama ben kül yutmam. Kimse, kimse bana rağmen hareket edemez.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Ne dolaplar çevirirseniz çevirin. Kimse kızımın emanetini benden alamayacak.
Kahya! Anne biraz mantıklı ol. Ne yapacaksın? Sonsuza kadar orada mı kalacaksın? Anne bak biraz makul ol diyorum. Bu yaptığın düpedüz saçmalık.
Oğlunu benden kimse alamaz kızım. Sen merak etme.
Özür dilerim Orhun Bey, anca bulabildim.
Ver şunu.
Vermem.
Anne gerçekten yeter, yapma bunu bize.
Aliço.
Ali?
Asla müsaade etmeyeceğim. Önce cesedimi çiğnemeniz gerek.
Anne izin ver, Ali iyi değil.
Hayır, içeri giremezsin. İyi o. Bizim yanımızda iyi. Hiçbir yere gitmeyecek. Burada kalacak bizim yanımızda. Nihan'ıma söz verdim. Ali'ye son nefesime kadar bakacağım. Kızımı kaybettim. Ali burada bizim yanımızda kalacak.
Anne Nihan öldü. Artık aramızda değil. Anlıyor musun? Nihan değil o. Ali'yi yanında tutarak Nihan'ı geri getiremezsin.
Ali'cim. Ali. Ali iyi misin? Ali bak geldim ben yanındayım. Bak yanındayım geldim hadi gel.
Bırak onu. Bırak onu.
Anne!
Nereye götürüyorsun onu?
Anne!
Bırak.
Anne!
Bırak, o hiçbir yere gidemez Orhun. Gidemez.
Doktoru ara. Hadi çabuk ol. Hemen dedim sana.
Gel Ali'cim. Gel bir şey yok canım gel.
Doktor birazdan gelir. Endişelenme, iyi olacaksın.
Olmaz. Olmaz, gidemez. Hayır. Hayır gidemez. Hayır hayır gidemez. Onun yeri bizim yanımız. Hayır gidemez. Gidemez.
Orhun, yapabileceğim bir şey var mı?
Yok.
Ali'cim. Şimdi ilacını içtin ya. Birazdan daha iyi olacaksın. Ben yanındayım. Korkma.
Doktora ulaşamadınız mı hala? Acele edin.
Benim yüzümden oldu değil mi? Ben babama gitmek istediğim için hastalandı.
Hayır. Seninle bir ilgisi yok. Sen yanlış hiçbir şey yapmadın. Büyükler bazen bazı kararları kabul etmekte zorlanırlar. Anneannen şu an öyle bir durum yaşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.